Ha, merhaba Börn. Ne yapıyorsun sen böyle?
Merhaba Baki. Ben seyahate çıkıyorum işte.
Nereye? Seyahate mi? Aa, ben de geleyim o zaman.
Tamam, o zaman gidelim.
Seyahat etmeye bayılıyorum. Ama yürüyerek değil. Yürüyerek uzaklara gidemezsin. Çok eşya götüremezsin. Çok şey göremezsin. Hem de kaybolabilirsin.
Korkma, kaybolmayız. Pusulam var benim, bak.
Vay be. Benimse bir fikrim var. Aa, sende bir ip var mı?
Hı.
Harika. Bu işe yarar. Yarın sabahtan bana gel. Eşyalarını da yanına al, olur mu?
Merhaba Baki. Ne yapıyorsun? Bu nedir böyle?
Bu bir balon. Bununla seyahat edeceğiz. Ne duruyorsun yahu? Hadi atla sepete, uçalım seninle.
Hayır, Burn bir yere uçmuyor. Burn uçan ayı değil.
Neden? Balon hem bizi hem bütün eşyalarımızı taşır. Böylece kaybolmayız, yolumuzu kaybetmeyiz.
Burn bir yere gitmeyecek. Havada zaten uçuş havası değil.
Aa, anladım. Sen uçmaktan korkuyorsun.
Ben mi? Ben uçmaktan korkmuyorum. Ha?
Aa, anneciğim! Börn! Börn! Korkuyorum!
Ha?
Börn!
Ha? Ha? Baki dur!
Aa, bir şeyler yap Börn!
Baki!
Ay!
Ay ay ay, ay yakaladım.
Anneciğim!
Dayan Baki! Ah! Ah! Ay!
Ay!
Ay! Ay! Ay!
Ay!
Ay! Ay!
Anneciğim Börn, dönmeye çalış!
Ha, aa, nasıl? O senin balonun, senin onu kontrol etmen lazım Baki.
Ay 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 ay!
Ay! Aa!
Au! Atkım!
Ay! Aa!
Ay! Aa!
Baki yapış! Aa! Şu şeye yapış çabuk!
Neyi? Aa! Bu elektrik hattı! Ay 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 ay! Ay ay ay!
Baki, biz galiba güneye uçuyoruz. Bense oraları hiç bilmiyorum.
Börn, Börn! Daha ne kadar uçacağız biz?
Rüzgar ne kadar eserse o kadar uçacağız galiba.
Ay ay ay! Ay! Oh! Ay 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 ay! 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 Ay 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 ay! Ay!
Hmm.
Evet, sen haklıydın. Balonla seyahat etmek kötü bir fikirdi. Eve gidelim hadi, yürüyerek.
Nereye gideceğiz ki? Çok uzaklara geldik ve sen yolu bilmiyorsun.
E sen de yolu bilmiyorsun. Hani senin pusulan vardı?
Evet doğru ama sırt çantamda kaldı. Sırt çantam da senin evinde.
Öyle mi? Ne yapacağız biz?
Biliyor musun Baki? Bence sen haklıydın. Aslında balonla seyahat edebiliriz. Benim harika bir fikrim var.
Aklına harika bir fikir geldi. Hem her tarafı görüyoruz hem de çok rahat.
Sen en iyisi nereye gideceğimizi söyle. Turist.
Sola doğru. Bizim volkanlı dağımız orada işte. Şimdi biraz da sağa. Şimdi ise ileri.
Aa, evet tamam, yerimizi değişelim. Ben de uçmak istiyor. Ya, hey Baki, elektrik hattı işte. Sağdan git. Aa, aa Baki, sağ diğer taraf oluyor.
Ay, evet.
O. Baki, işte bak senin evin burada.
Evet. Seyahat etmek harika bir şey. Yarın yine seyahat edelim mi? Ne dersin?
Ne dedin?
Ne oldu? Beğenmedin mi? Gidelim işte.
<laughs> Çok komiksin.
Ay ay ayıcıklar.
Hmm.
Hmm. Ah, çok iyi.
Ah muhteşem. Ah çok sıcak. Ah.
Ah, çok iyi.
Harika. Ay çok sıcak.
Ah, çok iyi.
Ah çok güzel. Ay çok sıcak.
Bern, ne oldu sana? Tabii ki sıcak. Yaz geldi o yüzden.
Bizim kutupta hep kış, hep güzel bir soğuk vardır. Her tarafta kar, her tarafta buzul. Bern, belki de kuzeye gitmen lazım ha?
Evet Bern, kuzeye, keşfe git hadi.
Ama orası çok uzak. Ben hiç hazır değilim buna.
Ee, o zaman biz seni hazırlarız.
Hı hı. Hı?
Ha? Ha?
Biliyor musun Bern? Kuzey daha da kuzey oldu. Daha da soğuk. Daha da tehlikeli. Yiyeceğini, kalın giysilerini, kar kremini, kayaklarını alman lazım.
Hı? Ha?
Evet, kutup kutuptur yani, biliyorsun işte. Ha, alman gereken bir sürü şey var.
Ay, Baki acaba gitmesem mi ha? Ay.
Korkma Bern, ben sana hazırlanmana yardımcı olacağım dedim ya. Hı?
Ha? Hı? Ha?
Arkadaşlar, şimdi ise huzurlarınızda kuzey keşiflerine hazırlanma amaçlı tasarlanmış bir antrenman alanı. Hı?
Oo. Ay, ı, ha? Ay gitmesem mi ki?
Hazır mısınız? Hadi başlıyoruz.
Ha!
Kuzey fırtınası.
Ay, ah, ah, ay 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 ay. Ah, ay, ay, ha, ay, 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 bu ne böyle?
Ha? Buzullar.
Ah, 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 ah. Ay, ah,
Bilmiyorum ama kuzeyde her şey olabilir. Kuzey tehlikeli bir yer. Hem de çok.
ah, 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 ah,
Karlı dağlara tırmanış.
hı, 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 ay, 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 Baki, ben artık bu keşfe gitmek istemiyorum galiba. O.
Ha, korkma dostum. Artık sen kuzey keşfine gitmeye tam olarak hazırsın.
Ha, e, gideyim mi? Yani ha?
Evet, sana iyi yolculuklar.
Hı? Ha? E, o zaman görüşürüz.
Güle güle dostum, mektup yaz.
Bern, kal bence, gitme. Kalabilir miyim ki?
Tabii ki Bern. Kuzeyde olup da burada olmayan ne var ki? Buzullar, kar, dağlar, penguenler mi? Bizde bunların hepsi var. Yani artık var. Niye gideceksin ki? Bence de gitmene gerek yok.
Aslında hiç de gitmek istemiyordum. Yaşasın, Bern kalıyor. <laughs>
Çünkü bizim kendi kuzeyimiz var. Hatta penguenimiz bile var.
Ha!
Ha?
Ha!
Ha?
Ha!
Ha?
Ha! Ha! Baki, kuzeyde penguen yok ki. Hı? Ha! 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 Hop! Ha!
Hop!
Ha? Ha! Hoppa!
Oo!
Ay ay ayıcıklar. Aa, evet, çok sıcak.
Yarın daha da sıcak olacak.
Keşke dondurma olsaydı. Aa.
Ha, ben de dondurma istiyorum.
Aynen. Hemen bir dondurma makinesi yapmalıyız. Oho!
Ha? Ha?
Tamamdır. Yarına kadar donsunlar.
Harika. Yarın hep birlikte yeriz.
Görüşürüz çocuklar.
Dondurmalar nasıl olmuş acaba? Hmm, bir denesem mi ki? Hayır, yarını bekleyeceğim. Ya biri benden önce yerse? Bir baksam iyi olur. Oo, dondurmalar yerinde, sorun yok. Ufak bir parçacık tatsam, ufacık bir ısırık alsam ne olur sanki? <coughs> Galiba dondurmayı biraz fazla kaçırmışım. <coughs> Galiba sesim kayboluyor.
Merhaba Baki. Ne o? Erkencisin.
Merhaba arkadaşlar. Hadi dondurmaların tadına bakalım.
Evet Baki, hadi dolabı açalım. Ne? Seni anlamıyorum.
Ha, ben anladım. Baki sessiz sinema oynuyor. Her şeyi eliyle gösteriyor. Konuşmadan.
Ha, sessiz sinemayı severim. Aa, diyorsun ki e, zürafa, hmm, köfte. Aa, bu da değil. Ne olabilir ki?
Çamur mu? Sandviç mi peki?
Aa, sesim gitti diyorsun, anladım. Açık camın önünde uyuduğun için ne oldu? Evet, buldum buldum. Hey!
Ha? Ha, dondurma nerede Baki? Ha?
Ha?
Çalmışlar mı? Kaçmış mı? Aa, hiçbir şey anlamıyorum. Bir daha göster.
Aa, güneşin altında erimiş. Aa, yine doğru tahmin ettim.
Of ya, dondurma yok. Baki'nin sesi gitmiş. Çok üzgünüm.
Benim en değerli icadım. Fikirlerimi okuyabiliyor. Artık ağzımla konuşmasam da olur.
Vay canına!
Aynı zamanda hem konuşup hem yemek yiyebilirim. Koşarak konuşurum. Oyun oynarken şarkı söylerim. La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. La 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 la.
Ha?
Aha!
Hey!
Aha! La la la.
Ay.
Ha. Ay, çok sıcak.
Acaba yine mi dondurma yapsak ha? Hmm. Garipmiş, dondurmalarımız kaybolmuş ama çubukları kalmış.
Kaybolmuşmuş. Hepsini ben yedim.
Ne?
Ne?
Ay, bunu sesli mi düşündüm ben? Ay, yine mi? Ay, susmam lazım.
Baki, dondurmaların hepsini sen mi yedin?
İşte yalandan ben yemedim diyeceğim. Aa, ay yine. Aa, ay. Ee, e, e, ben yemedim.
Anlaşıldı Baki, anladım.
Özür dilerim. Azıcık tadına bakacaktım.
Belki sesin geri dönmüş.
Çocuklar, hadi size hemen dondurma yapayım. Kim neli istiyor? Siparişlerinizi verin bakalım.
Ben çilekli istiyorum.
Baki, ben vanilyalı istiyorum.
Benimki de kurtçuklu olsun.
Ha?